Ülkemizi özgür kılacağız. Hem de çok yakın bir gelecekte. Her şey, her şey Ankara duysun.
Zulmün sermayesi mazlum bedeni, beton ormanlarına cennet diyorlar. Rütbeler, ünvanlar, savaşın gölgesi, talan edilen dünyaya katlan diyorlar. Hakkını almayı, acıyı paylaşmayı biliriz, bu hayatın canlarıyız biz. Veresiye bir hayat istemez orada kalsın, ezmeden ezilmeden yan yanayız biz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Rehin alınmış günlerden mutsuzluğumuz, yanmasın yıkılmasın gül umudumuz. Nefrete izin verme, hayat büyüsün. İntikam değil adalet istiyoruz. Yan yana olmayı, rengarenk kalmayı biliriz, bu hayatın erbabıyız biz. Her canlı bir şarkı, hayata gülümseyen, ezmeden ezilmeden yan yanayız biz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Ey bu davaların öz savcısı Erdoğan, yargının, kurumların arkasına saklanma. Bursa'dan söylüyorum. Çık karşıma, mertçe yarış. Bırak benim diplomamı, mertçe yarış.
Okulda defterime, sırama ağaçlara yazarım adını.
Okunmuş yapraklara, bembeyaz sayfalara yazarım adını.
Yıldızlı imgelere, toplara, tüfeklere, kralların tacına.
En güzel gecelere, günün ak ekmeğine yazarım adını.
Tarlalara ve ufka, kuşların kanadına, gölgede değirmene yazarım. Uyanmış patikaya, serilip giden yola, hınca hınç meydanlara adını. Kapımın eşiğine, kabıma kacağıma, içimdeki aleve.
Camların oyununa, uyanık dudaklara yazarım adını.
Yıkılmış evlerime, sönmüş fenerlerime, derdimin duvarına.
Arzu duymaz yokluğa, çırçıplak yalnızlığa yazarım adını.
Geri gelen sağlığa, geçen her tehlikeye yazarım ben adını, yazarım. Bir sözün coşkusuyla dönüyorum hayata, senin için doğmuşum haykırmaya.
Adaletin peşinde, özgürlüğün peşinde koşan milyonlar bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin dört bir yanında, alanlarda ve meydanlarda. Demokrasinin meydanına hoş geldiniz sevgili Bursalılar. Şu anda bu alanda gördüğünüz yüz binler sadece azımız. Yolun öbür ucunda alanımıza adım adım ilerleyen yüz binler daha bulunuyor. Meydanımız oldukça geniş ama meydanlara sığmayacak kadar kalabalığız bu akşam. Dolayısıyla alanımıza yeni gelen yurttaşlarımızdan şunu rica ediyoruz. Lütfen sahnenin sağ tarafına doğru ilerleyelim. Sahnemizin solu şu anda dolmuş durumda. Sizlerden ricamız lütfen sahnenin sağ tarafına doğru ilerlemeniz. Şu anda ekranlarımızda canlı görüntülerimizi izliyorsunuz. Hem demokrasi meydanımızda hem de Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nda ilerleyen yüz binleri izliyorsunuz.
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Bu meydan bugün hınca hınç dolu, yüz binlerle dolu.
Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Ama bilin ki Türkiye'nin dört bir yanı milyonlarca adalete susayan vatandaşlarımızla dolu.
Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz.
Değerli özgürlük savaşçıları, lütfen alanı doldurabilir miyiz? Sizlerden rica ediyoruz. Sol tarafta benim sağımda boşluklar var. Sol tarafa da doğru lütfen trafiği özellikle rahatlatmamız gerekiyor. Herkesi bu coşkuyu paylaşmak üzere alanın içine alabilir miyiz lütfen?
Yalnız cumaları, yalnız pazarları. Hani şimdi biz bir peri masalı dinler gibi seyrederiz ışıklı caddelerde mağazaları. Hani bunlar 77 katlı yekpare camdan mağazalardı. Hani şimdi biz haykırırız. Cevap, açılır kara kaplı bir kitap, zindan. Kayış kapar kolumuzu, kırılan kemik, kan. Hani şimdi bizim soframıza haftada bir et gelir ve çocuklarımız işten eve sapsarı iskelet gelir. Hani şimdi biz inanın güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler göreceğiz. Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar. Işıklı maviliklere süreceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Ben Ekrem İmamoğlu, namusu için yaşayan, şerefi için yaşayan, bu ülkenin milletine hizmet etmek için and içmiş olan ben Ekrem İmamoğlu. Ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. 5 dava değil 25 dava açsınlar. O sandık kurulacak. Bu savaşı bana değil milletin iradesine açan bu akla karşı kazanacağım. Milletin hakkını millete vereceğiz. Namus ve şeref sözü veriyorum ki ben bu savaşı kazanacağım. Bu savaşı kazanacağım. Bu savaşı kazanacağım. Allah şahit. Hodri meydan, hodri meydan.
Millet İmamoğlu'nu nerede görmek istiyorsa İmamoğlu orada olacaktır.
Halep oradaysa Arşın da buradadır. Bilsinler ki bu millete hizmet etmekten, onun sesine ses olmaktan, çocuklarımıza, gençlerimize umutlu bir gelecek sunmak için var gücümle çalışmaktan asla vazgeçmeyeceğim. Asla vazgeçmeyeceğim. Biliyorum ki Türkiye yeni dünyada hak ettiği yeri alacak. Devletimizi adil, demokratik ve güçlü yapacağız. Kim yapacak? Biz yapacağız. Biz ülkemizi özgür kılacağız. Hem de çok yakın bir gelecekte.
Zulmün sermayesi mazlum bedeni, beton ormanlarına cennet diyorlar. Rütbeler, ünvanlar, savaşın gölgesi, talan edilen dünyaya katlan diyorlar. Hakkını almayı, acıyı paylaşmayı biliriz, bu hayatın canlarıyız biz. Veresiye bir hayat istemez orada kalsın, Ezmeden ezilmeden yan yanayız biz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Rehin alınmış günlerden mutsuzluğumuz, yanmasın yıkılmasın gül umudumuz. Nefrete izin verme, hayat büyüsün. İntikam değil adalet istiyoruz. Yan yana olmayı, rengarenk kalmayı biliriz, bu hayatın erbabıyız biz. Her canlı bir şarkı, hayata gülümseyen, ezmeden ezilmeden yan yanayız biz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Değerli Bursalılar, tek bir kişi bile dışarıda kalsın istemiyoruz. Sokaktaki tüm Bursalıları alana alabilir miyiz lütfen? Daha kalabalık olalım, daha birlikte olalım, daha coşkulu olalım. Buyurun efendim.
Tek başına ya hep beraber. Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına hiçbirimiz.
Bir yaşlı amcamız Menderes Öztürk kaybolmuş. Onu tanıyanlar kendisini protokol kapısına yönlendirebilir mi lütfen? Menderes Özdemir. Kızı duyuruyor. Rica ediyoruz, bir yaşlı amcamız Menderes Özdemir. Eğer çevrenizde ve tanıyorsanız protokol kapısına alabilir miyiz? Bulunmuş. Teşekkürler.
Ey bu davaların öz savcısı Erdoğan, yargının, kurumların arkasına saklanma. Bursa'dan söylüyorum. Çık karşıma, mertçe yarış. Bırak benim diplomamı, mertçe yarış. Ey bu çık karşıma, mertçe yarış. Bırak benim diplomamı, mertçe yarış. Ben Ekrem İmamoğlu, namusu için yaşayan, şerefi için yaşayan, kendimi siner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. 5 dava değil 25 dava açsınlar. O sandık kurulacak. Bu savaşı bana değil, milletin iradesine açan bu akla karşı kazanacağım.